Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, bugün Şaban ayının 23. gecesi inşallah. Pazarı pazartesiye bağlayan gece. Bu gece neden önemli? Yarın pazartesi günü olduğu için, daha doğrusu pazartesi gecesi sayılıyor İslam'da ve Şaban ayının son günlerindeki pazarı pazartesiye bağlayan geceler oldukça önemli arkadaşlar. Normal zamanlarda da önemli. Neden önemli? Biraz onlardan bahsedeceğim. Dinimizde pazartesi gününün ayrı bir önemi var. Özellikle Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hayatında pazartesi günüyle ilgili çok çok önemli bilgiler var. Pazartesi günü alışveriş yapmak, şirket kurmak, yeni bir işe başlamak, bağ bahçe dikmek, kumaş biçmek, bir yerden bir yere nakletmek, tıraş olmak, bugünün ikindi vaktinden sonra tırnak kesmek hoş ve uğurludur. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fil yılının Rebi'ül-evvel ayının 12. gününe rastlayan pazartesi sabahı, yani pazarı pazartesiye bağlayan gecenin hemen sabahında henüz tan yeri ağardığı zaman Peygamber Efendimiz o an dünyayı şereflendirdiler, yani doğdular. İlk vahiy miladın 610 yılının Ramazan ayında Hira Mağarasında bir pazartesi günü Cebrail tarafından ilk vahiy geldi. Medine'ye hicret, Peygamberimiz Kuba'ya erişince 13 yıllık ızdırap arkada kalmış oldu. Buraya Rebiul Evvel ayının başlarında 622 miladi yılının 20 Eylül'ünde bir pazartesi günü ulaştı. Bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elimi tutarak şöyle buyurdu. Allah toprağı cumartesi günü yarattı. Oradaki dağları pazar günü, ağaçları pazartesi günü, sevilmeyen şeyleri salı günü, nuru çarşamba günü yarattı. Hayvanları yeryüzüne perşembe günü yayıp dağıttı. Adem'i yaratılanların sonuncusu olarak cuma gününün son saatlerinde ikindi ile akşam arasında yarattı. Kaynak Müslim, Ahmet İbni Hanbel, Müsned. Allah Resulü pazartesi ve perşembe günleri oruç tutmaya çokça özen gösterirdi. Yani arkadaşlar, Şaban ayının son günlerindeyiz ve yarın pazartesi, yarın oruç tutmak için çok mükemmel bir zaman diyebilirim size. Çünkü Ramazan-ı Şerif'e çok az kaldı ve Şaban ayının son günlerini yaşıyoruz. Ramazan'a kaldı şurada 8 gün. Bu yüzden yarını önemseyin. Oruç tutmayanlar Şaban ayında mutlaka yarın oruçlu olmaya baksınlar. Bir rivayette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme pazartesi günü tutulan oruçtan sordular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben o gün dünyaya geldim ve o gün peygamberlik verildi veya bana vahiy indirilmeye başlandı buyurmuşlardır. Kaynak Müslim. Pazartesi günü El Vasi zikri ile duaların kabulü hakkında bazı bilgiler vardır. Şimdi biraz da El Vasi zikrinden bahsedelim. Bu geceden itibaren okunması gereken çok büyük bir zikirdir. Allah'ın El Vasi ismi şerifi ilim ve ihsanı her şeyi içine alan, zenginliği ve rahmeti her şeyi kuşatan, affı ve mağfireti geniş, nimet ve ihsanlarıyla darlığa düşmeyen anlamındadır. Pazartesi günü El Vasi Celle Celaluhu diye 137 defa zikreden ve zikretmeye devam eden kimseler isteğine ve dileğine hızlıca kavuşurlar. Üzerinde gam, kasvet ve keder ağırlığı kalkar, rahata kavuşur, huzur ve mutluluk kazanır. Evet arkadaşlar, bu geceden itibaren 137 defa El Vasi ismini zikredin. Bu gece 137 kez zikredin. Yarın da inşallah yine 137 defa okuyun arkadaşlar, zikredin ve hayatınızdaki problemler inşallah Allah'ın izniyle azalacaktır ve buna her pazartesi, yani her pazarı pazartesiye bağlayan gece 137 defa okursanız eğer ve hayatınız boyunca buna devam ederseniz hayatınız giderek güzelleşmeye devam eder. Gam, keder kalkar, yerini huzur ve mutluluk alır ve Allah'ın rahmeti, bereketi alır arkadaşlar. Bu zikre mutlaka önem gösterelim. Artık Şaban ayının son günlerindeyiz ve Ramazan-ı Şerif'i çok iyi karşılamak gerekiyor. Zikirleri arttıralım inşallah. El Vasi ya da Ya Vasi diye okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bu zikir aynı zamanda ömür uzunluğu, sıhhat ve rızık genişliği için hep okuna gelmiştir yüzyıllardan beri. Şaban ayının son günlerinde eğer Şaban ayında hiç oruç tutmadıysak yarın ve perşembe günü oruç tutmaya özen gösterin arkadaşlar. Çünkü Şaban ayı günahları temizleyen bir aydır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem günahları temizleyen bir ay ve mümin için büyük bereketler kazandıran bir ay olduğunu bizlere müjdelemiştir. Şaban benim ayımdır buyuruyor ve dolayısıyla Şaban ayını Ramazan-ı Şerif'e hazırlık olarak görmüşler ve Ramazan-ı Şerif'e geçiş süreci olarak yaşamışlar ve Şaban ayı bizler için de aynı şekilde öyle olmalı. Yani Efendimiz oruç tutmaya çok özen göstermiş Şaban ayında. Şaban ayında hiç oruç tutmadıysanız eğer sadece bir gün dahi olsa oruç tutmaya çalışın arkadaşlar. Ama en azından 3 gün tutarsanız sizin için çok daha iyi olur arkadaşlar. Bazı arkadaşlar yorumlarda sorulara cevap veremediğimi yazanlar olmuş birkaç arkadaşımız. Arkadaşlar bazen yazdığınız yorumlar geç düşüyor. Bazen böyle olabiliyor. Bazen de göremiyorum. Hani çok yorum geldiği için Bazı yorumları göremiyorum ya da gözden kaçıyor. Yani kusura bakmayın. Siz eğer cevap gelmediyse aynı soruyu defalarca kez sorun. Yani bir kez daha yazın aynı soruyu. Mutlaka görürüm inşallah. Bunu buradan sizlere duyurmuş olayım arkadaşlar. Bir de yapmış olduğumuz bu video çalışmalarını WhatsApp listenizdeki tüm arkadaşlarınızla da paylaşırsanız eğer bu bilgilerden tüm çevrenizdeki dostlarınız da faydalanmış olur ve bu zikirleri onlar da hayatına alır ve bundan sonraki süreçte onların da inşallah hayatları güzelleşmeye başlar. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram'da paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.